Dünyaya bir geliş amacımız var. Hepimizin e, bir gelmesinde bir sebep var. Kimse boşuna doğmadı. Biz de bu kader yolunda, bize çizilen kader yolunda ilerlerken e, ruhumuza aykırı bazı davranışlarda bulunabiliyoruz. Ya da yanlış e, yollara da sapabiliyoruz.
Hı hı.
Ya da istemediğimiz şeylerle karşılaşabiliyoruz. Hayatımızın tüm bu sırları e, nasıl doğum tarihimizin içinde saklı? Öncelikli olarak böyle başlayalım.
Nasıl doğum tarihimizin içinde saklı? Şimdi buradan başlayalım. Evet, şimdi şu an yeryüzünde Tuğba Hanım kırk beş farklı kader yolu var.
Hı hı.
kırk altıncısı yok. Hatta şöyledir, bize göre iki basamaklı sayı da yoktur. Sayılar dokuza kadardır. dokuz da sondur.
Hı hı.
Ee, sayıların aslında rakamların sonuncusudur. İki basamağa geçmiyoruz. İki basamak olanları da biz hep sadeleştiririz, toplarız. kırk beş farklı kader yolu vardır. Onu da sadeleştirdiğimizde yine dört artı beş de aslında dokuzdur. Yine sondur. kırk beş, kırk altıncı kader yolu yok yani yeryüzünde. Bunu on iki farklı burç gibi düşünebiliriz. Nasıl on üçüncü burç yoksa.
Evet.
E, tabii ki biz de kırk beş farklı kader yolunda inceliyoruz insan hayatını ya da yorumluyoruz, analiz ediyoruz diyelim. E, bunun içerisinde ne var? Şimdi bizim dünyaya geliş amacımız öncelikle kader yolumuzda. Bunu çok kısa bir e, bilmeyenler varsa aslında aktarmak isterim.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Doğum tarihimizde yer alan bütün rakamları her birini ayrı ayrı ama tek tek topluyoruz.
Hı hı.
İki basamaklı bir sayı elde ettik. Örnek veriyorum, Tuğba Hanım'da biz otuz iki sayısını elde ediyoruz. Orada da otuz ikiyi de tekrar üç ile ikiyi topladığımızda diyoruz ki otuz ikiye beş.
Evet.
Böyle bir kader yolu elde ediyoruz aslında. Şimdi herkesin dünyaya geliş amacı, biz nasıl geldik dünyaya? Sıfırdan en temiz duygularla yaratıldık. Bu şekilde dünyaya geldik.
Hı hı.
Artık hayat yolunda ilerlerken öncelikle nasıl negatife sapıyoruz bundan bahsedeyim. Şöyle çok yanlış bir yola girdiğimizi düşünelim.
Evet.
Bir araba kullanırken gibi aslında yanlış bir yola saptık. Kader yolumuzda da aynı bu şekilde oluyor. Sonra oradan farklı yolu ararken farklı yollara artık girdiğimizde, saptığımızda biz tamamen kader yolumuzun dışına çıkıyoruz. Yani çizginin dışına çıkmak bizi negatife sürüklüyor.
Hı hı.
Ha, şunu da söyleyeyim. Biz mükemmel varlıklar değiliz. Hiçbir zaman da mükemmel olmayacağız. Mutlaka kader yolumuzun dışına çıkacağız. Ama bizim amacımız bu eğitimlerde ya da bu analizlerde ne oluyor? Minimuma indirmek oluyor. Yani en, en düşüğe indirmek olacak ki yoksa kişi tamamen negatife düşer.
Hı.
Ne olur negatife düşerse? Şimdi dünyaya geliş amacının dışına çıkacak kişi. Negatife, o gölge tarafına düştüğü zaman da bu sefer e, orada o yanlış yollarda savrulup duracak. Yani ne olacak? Yine dönelim. Hani şey diyoruz ya, ben neden hep aynı şeyleri yaşıyorum?
İşte bu yüzden biz hep aynı şeyleri yaşıyoruz.
Hı hı.
Neden? Çünkü orada tamamen farklı yollarda ya da negatifin içerisinde aslında hayat bize, e, hayat amacımız deriz biz buna. Diyor ki bize bu yola girmen gerekiyor. Ama yok. Hani düz duvara tırmanmak gibi düz duvara tırmanabilir miyiz? Tırmanamayız. Şimdi benim hep böyle bir tabirim vardır. Bana güler arkadaşlarım. E şimdi düz duvara tırmanamayız. O negatifin içerisinde de ne kadar gidebiliriz? Gidemeyiz.
Gidemeyiz.
Şimdi evet, bizim hayata geliş amacımızı aslında kader yolumuzdan en başında e, herkesin e, belli özellikleri var. Mesela siz bir otuz ikiye beşsiniz. Dijital yayıncılık yapıyorsunuz. Derslere katılanlar bilirler. otuz ikiye beşler dijital deriz biz mesela.
Öyle mi?
Hiçbir zaman evet, evet hiç ya da aşçılık deriz ya da işte aslında oradaki yorumlanması var.
<laughs>
Şimdi aşçılıkla dijital ne alaka diyebiliriz tabii ki ama ne alaka? İkisinin de işte el yetenekleri ya da zihin yaratıcılığı gerekiyor tamamen. Bu şekilde sayıların frekansına göre yorumluyoruz.
Hı.
E şimdi hiç kimse tesadüfen e, meslek seçmiyor.
Evet.
Hiç kimse tesadüfen e, siyasetçi olmuyor, işte e, astrolog olmuyor ya da işte bir yönetici olmuyor.
Tabii.
Bunların hepsi kişinin kader yolunda var. Ne kadar kendisini gerçekleştirdiyse o kadar da doğru alanda görürüz. Ha, yanlış bir alanda da olabilir kişi ama ne olur?
Hı hı.
Mutsuz olur. Bırakır. Yarım gider, yarım bırakır.
Biz bunu şimdiye kadar hep e, hani astroloji üzerinden değerlendirince hep burçların etkisi, işte yükselen burcunun etkisi olarak bilirdik.
Hı hı.
İşte şu burçlar bu işte ekran önüne daha uygundur, işte şu okumaya daha uygundur gibi. Şimdi siz bize farklı bir pencere aç- açtınız. Yani işi sayılara ve doğum tarihimize. Yani bunun peki bu ta doğduğumuz gün e, dünyadan aldığımız o enerji ile ne alakası var?
Hı hı.
Nasıl bir bağlantısı var bu sayıların ve doğum tarihimizin?
Ne alakalı? Hı hı, şöyle aslında şimdi e, öncelikle şunu da sorayım. Çok fazla gelen sorulardan birisi olduğu için e, Damla'nın benim kimliğimde başka yazıyor ama benim doğum günüm başka.
Hı hı.
İşte mesela oraya kimliğe yazılan işte e, doğ- yanlış doğum tarihinde enerjisini taşıyor muyuz biz ya da işte taşıdığımızı söylüyorlar.
Hı hı.
Hayır efendim, taşımıyorsunuz. Kesinlikle bir memurun oraya yanlışlıkla yazdığı bir şey e, sizin e, hayatınızda bir e, etkisi, bir frekans olan bir şey değil. Şimdi bizim doğduğumuz günde, bakın biz doğum saati kullanmayız. Doğum saati yoktur doğum tarihi analizinde.
Hı hı.
Ee, doğduğumuz gündeki aslında taşıdığımız sayıların enerjisini, frekansını tamamen kendi üstümüzde taşıyoruz. Tamamen o frekansa geçiyoruz. Biz genelde kader yollarında e, üç ayrı alanı inceleriz. Kişinin ruhunu inceleriz.
Hı hı.
Mesleki alanını, mantık dediğimiz kısmını inceleriz. Bir de hayat amacını inceleriz. İkisini Kişi ruhuyla mantığını birleştirip hayat amacını gerçekleştirecek. Ama o sayıların frekansını evet tamamen kişi doğduğu gündeki doğum tarihinin toplamından alıyor. Tamamen buradan oluyor bu frekansı. Sayıların özellikleri de işte burada devreye giriyor kişinin hayatında. Yine burada e, incelediğimiz zaman hani biz neleri görürüz? En önemlisi şimdi karakter analizi. Yani e, ben kendimi tanıyorum. Hayır efendim tanımıyorsun diyorum ben. İşte bak böylesin aslında. Ya da işte Tuğba Hanım bana böyle davrandı. İşte niye böyle davrandı? Ya da işte eşim bana böyle davrandı. Kişiselleştirme olayı var ya. Hayır, benimle alakası yok.
Hı hı.
O, o kişinin doğum tarihinde bulunan bir frekans. Sadece onu doğru yönetmesi lazım. Benim de onu bilmem lazım ki ben de ona göre davranmalıyım.
Tamam. Peki o zaman şimdi konudan çıkmadan hemen şunu da akabinde sormak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi demin dedik ki e, doğum tarihimiz gün, ay ve yıl olarak yazdığımızda her rakamın arasına artı koyarak topluyoruz.
Hı hı.
Çıkan sonuç işte diyelim ki benden örnek verirsek öyle yapalım. otuz iki çıktı. iki ile üçü de topluyoruz. beş diyoruz. Yani otuz ikiye beş oluyoruz. Peki buradaki üç neyi temsil ediyor?
Evet.
iki neyi temsil ediyor?
Hı hı.
beş neyi temsil ediyor? Yani ne anlayacağız bu çıkan sonuçtan?
Evet. Üç sayısı ilk hanede yer alan sayı bizim tamamen ruh sayımızdır. Kişinin, kişi hiçbir zaman bakın ruhuna aykırı ilişki yaşamaz, ruhuna aykırı iş yapmaz. Orası tamamen bizim e, hem duygusal ilişkilerimiz yani insan ilişkilerimizi yansıtan bir kısımdır. Ruh sayımızdır.
Hı hı.
Hem de sosyal ilişkilerimizi yansıtır. Yani beni e, sizin gördüğünüz aslında üçtür. Ya da benim sizi gördüğüm üçtür, öyle söyleyeyim. Ama oradaki ikinci sırada yer alan sayı sizin mantık sayınız. O tamamen iş yapış şekliniz.
Hı
Mesela siz hep ortak iş yapmalısınız. Ortaklık enerjisi e, bu şey gibi değil. Hani ille de bir şirket kurdum, bir ortak e, ortaklık yaptım gibi değil. Ortaklık enerjisi var sizde. Niye? Çünkü dualite var. İki dualitedir, zıtlıktır. Siz zıtlıkla bir ara- arada olmayı öğrenmeniz gerekiyor hayatınızda. E, o tamamen sizin aslında hayatta bulaşıkları yıkama şekliniz diyeyim.
hı.
Tamamen iş yapış şekliniz. Şimdi siz üç ile iki olacaksınız ki beşi beşi gerçekleştirin.
Hı hı.
beş de sizin hayat amacınız, varmanız gereken nokta. Bütün hayatınızı etkileyen nokta. İşte neden dijital sektördesiniz? İşte beşten sebep dijital sektördesiniz. İşte neden iletişim üzerine, iletişim odaklı bir iş yapıyorsunuz?
Aa,
üç sayısı, ruhunuza aykırı hiçbir iş yapamazsınız Tuğba Hanım. Biz hayatımızda yaşadığımız bazı şeyleri e, tesadüf gibi ya da işte hani bilmeden, yani bilmeden yaşıyoruz tamamen.
çok doğru. Hı hı.
Ee, bazen tabii ki doğru adımda yaşıyoruz, bazen yanlış adımda yaşıyoruz ama bilmeden, farkında olmadan sanıyoruz ki işte ya ben tesadüfen bu işi seçtim, önüme geldi, denk geldi, bunu seçtim. Hayır, öyle değil.
Hı hı.
Tamamen oradaki sayıların frekansına göre olacak. Ee, onun haricindeki olan şey dediğim gibi insan hayatında yola sürekli taş koymaktır. Mesela bazı kader yolları var.
E, ya da bazı sayılar var. Bunları söylemeyeyim ama çünkü insanlar kendilerini kodluyorlar. Ben çok istemiyorum. Özel derslerde anlatıyorum bunları sadece.
Olumsuz sayılar mı?
E, şöyle aslında e, şimdi herkes mesela evlenip boşanabilir. Hepimiz evlenip boşanabiliriz.
<laughs>
Ama bazı sayılar var ki ben altına imzamı atarım.
Kesin boş. Kesin boşanır.
Minimum iki evliliği var. Üç de olur, dört de olur.
Ha öyle. <laughs> Oh, bende yoktur inşallah.
Orasını bilemem. Ama bazı kader yolları var. Söyleyeyim mi?
<laughs> Söyleyin.
<laughs> Ee, var diyelim hadi.
Nasıl yani? Üçe dörde gitmez değil mi?
<laughs> Var diyelim.
Gerçekten mi?
İki, minimum iki evlilik. İşte biz bunu ne yapıyoruz?
Ay,
Şimdi e, niye? Şimdi siz de niye? Ben ne yaptım? Tuğba Hanım'ın yüzüne, saçına, başına, kara kaşına, kara gözüne baktım. Aa, iki kere, iki, iki kere evlenir. Hayır, böyle değil. Şimdi bazı sayıların frekansı var ki e, ne oluyor?
evet.
Kişi hayatında aslında e, sınanacak. Sınanacaksınız diyor.
Hmm. İşte o sıkıntılı bir durum.
Nereden sınanacak? Benden sınanmayacaksınız siz.
Evet.
Komşudan sınanmayacaksınız. Siz en yakından sınanacaksınız. Bazı sayıların frekansı böyle. En yakından anneden, babadan sınanacak ya da işte kardeşten, eşten sınanacak. İşte bu yüzden iki evlilik.
Hmm, anladım. Dolayısıyla o da aslında bir yerde eşten sınanmaya girer. <laughs> Eğer ikiye, üçe bu şekilde devam ettiği zaman sayılar.
Tabii, tabii ki. Evet.
Evet.
Aynen öyle. İşte onu o kişi yaşayacak. Ha bir de bunun zaman noktası var. Bunun zaman noktasında da söz ederim ama evlilik konusu açılmışken söyleyeyim.
Hı hı.
E ne oluyor? Biz hayatın döngülerini okuyoruz. Döngüler dediğimiz aslında hangi yıllarda neler yaptık.
Hı
E şimdi döngüleri okuduğumuz zaman bu sefer ne gelecek kişinin hayatına? Paralel döngülere bakıyoruz. Bazen şöyle söyleyeyim. Siz e, annenizin ya da babanızın yaşadığı, hani ben şeye inanmıyorum açık söyleyeyim, aile dizimi işte atalardan gelen aktarım, ondan sonra benim dedem boğulmuş da ben yüzemiyorum falan, ondan sonra e, <laughs> ben buna çok inanmıyorum yani bu benim kendi kişisel fikrim.
hı. Epigenetik yok yani sizde.
Yani yok, ben de yok ama şu var, bakın şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi sizin belli döngüleriniz var, bunlar kritik döngülerdir. Şimdi o sizin o döngünüzde annenizin ya da babanızın yaşadığı olay, annenin ya da babanın yaşadığı olay aslında çocuğun o döngüsünde ortaya çıkar. Sonra o çocuk artık yetişkinlik dönemine geldiğinde, örnek veriyorum, kişinin otuz altı yaşında yaşadığı bir olay diyelim. İşte bu sefer çocuğunun on sekiz yaşında o çocuktan ortaya çıkıyor. Yani ya anneden babadan biz yaşıyoruz ya da bizim çocuğumuz işte bizden yaşıyor gibi. Böyle kritik döngüler var. Bunlar kadersel döngüler aslında. Bunlardan şey yok, kaçış yok. Öyle söyleyeyim.
Kurtulma şansımız yok yani.
Bunlardan yok, hayır. Bu kadersel döngüleri yaşarız.
Mutlaka olacak.
Ha, finansla ilgili bir durumdur. Ben derim ki işte e, burada dikkat edin. Bakın mesela e, babanız bunu bunu yaşamış mı? Buna şöyle bir örnek vereyim hatta tam net otursun.
Tabii.
E, bir gün e, bir danışmanlıkta diyeyim.
Şimdi hanımefendinin eşi e, bir kaza geçiriyor. Bir dükkanda bir yangın çıkıyor aslında.
Hı hı.
E, ondan önceki seansta aslında, şimdi bizim seanslarımız genelde ardı ardına olabiliyor.
Hı hı.
Şimdi hanımefendiye sorduğumda işte şu yaşınızda, örnek veriyorum bin dokuz yüz doksan beş yılında mesela ne yaşamıştınız? Hani dikkat edin, ben uyarırım. Dikkat edin orada yaşadığınız duruma, tekrar size önünüze bir yerden gelebilir. Çünkü paralel döngü kaçmaz yani. Aradan birkaç ay geçti falan. Dedi ki, ha, bu arada bana cevabı şuydu. E, benim bir yangın çıktı. İşte babam ciddi derecede ya- yara aldı, yandı. E, ve ben hep ailemin sorumluluğunu almak zorunda kaldım o yaş dönemimde.
Hı.
Yani yaşım küçüktü, işte on yedi on sekiz dönemi atıyorum ve ben hep işte o sorumluluğu almak zorunda kaldım. Dikkat edin, şimdi burası böyle. Aradan birkaç ay geçiyor. E, bir restoranları var. Yangın çıkıyor. Aynı durumu eşi yaşıyor ve yine kadına kalıyor bütün sorumluluk.
Aha.
Bu sefer yine aileyi, işte eşine bakmak zorunda, çocuklarına bakmak zorunda, bir yandan işte işi toparlamak zorunda.
Hı hı.
Şimdi burada kadersel bir döngü yaşıyor aslında kişi. Bu, bu kadersel bir döngü.
Bundan kurtuluş yok diyorsunuz yani.
Finansal bir şey olsa yok, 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 evet, yok.
Yaşayacak. Allah Allah.
O döngüye denk geldiyse yaşayacak.
Tüylerim diken diken oldu.
Evet, o döngüye, o döngüde yaşadıysa. Yoksa hani biz e, benim babam yaşadı, ben de yaşarım gibi bir durum yok. Ama bizim hayatımızda dokuz yılda bir gelen çok böyle altı aylık kritik bir dönem var.
Hı.
Deprem etkisi yaratır.
Onu soracaktım.
İşte o döngüler bizde paralel geliyor.
Bu döngünün belli bir senesi var mı? Yani on senede bir, beş senede bir ya da yirmi senede bir gibi.
Var. Hı hı.
Ha, o, o ne peki? dokuz yıl mı?
E, dokuz yine dokuza kadar. Aslında bizim hayatımızın döngüleri de dokuza kadar. Biz her bir dokuz yılda bir, ama bu tabii ki bizim, sizin ya da işte insanların bildiği miladi yaş dönemi değil.
Hmm.
Bunun ayrı bir hesaplaması var, ayrı bir takvimi var. E, herkesin o döngüsü farklı bir dönemde ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yoksa her dokuz yılda bir bunu yaşamıyor kişi. Kişinin döngüsüne göre aslında dokuz yılda bir yaşadığı kritik, e, aslında dokuz yıllık bir bütün var, öyle söyleyeyim. Bu dokuz yılın içerisinde altı aylık bir dönem var. Altına imzamı atarım yine.
Hı hı.
O dönemde evlenen boşanır. O dönemde iş kuran batırır. Bakın isterse arkasında milyonluk yatırım olsun. O iş olmaz.